Bir zamanlar ormanın derinliklerindeki güzel bir kulübede üç ayı yaşarmış. Baba ayı, anne ayı ve küçük, ufacık yavru ayı. Bu ayı ailesi kulübelerinde çok mutlu bir hayat yaşıyorlarmış. Her birinin kendi yatağı, kendi sandalyesi ve kendi kasesi varmış. Anne ayı her sabah erkenden kalkar, mutfaktaki ocağa yerleştirdiği büyük tencerenin içinde lapa hazırlarmış. Yemek piştiğinde tencerenin içindekileri üç kaseye paylaştırır, sonra da kaseleri mutfak masasının üzerine koyarmış. Baba ayının kasesi kocamanmış. Orta büyüklükteki olan kase anne ayıya, küçük kase ise yavru ayıya aitmiş. Lapadan ilk lokmayı baba ayı almış. Ama kocaman bir lokmaymış bu. "Yandım, bu çok sıcak" diye bağırmış acıyla. Ondan sonra bir kaşık dolusu lapayı ağzına götüren anne ayı da feryat etmiş. "Ah, bu da ne benim? Ah, benim de çok sıcak, ah" demiş. Son olarak yavru ayı da küçük kasenin başına oturmuş ve bir lokma aldıktan sonra "Ah, benimki de çok sıcak" diye ağlamaya başlamış cılız sesiyle. Hava güzel olduğundan lapaları soğuyana kadar ormanda yürüyüş yapmaya karar vermişler. Onlar kulübelerinden uzaklaştıktan kısa bir süre sonra küçük bir kız çekerek kulübeye giden yola girmiş. Sarı sarı bukleleri olan küçük ve şirin bir kızmış bu. Ağaçların arasındaki açıklık bir alana gelince ayıların kulübesini görmüş. "Acaba burada kim yaşıyor?" demiş heyecanla. "Sanırım içeri girip bakacağım." Başını kapıdan uzatıp baktığında masanın üzerinde duran afiyetle yenmeye hazır üç kase lapayı görmüş. Kızın karnı o kadar açmış ki lapaların tadına bakmaya karar vermiş. Büyük kasedeki çok sıcakmış. Ortanca kasedeki ılık, küçük kasedeki ise tam kıvamındaymış. Kız sonunda kaselerin üçünü de mideye indirmiş. Lapaların hepsini silip süpürmüş. "Lapa çok lezzetliydi. Biraz da etrafı inceleyeyim" demiş. Parmak uçlarıyla ilerleyerek diğer odaya geçmiş. İlk önce baba ayının büyük sandalyesini görmüş. Ama o sandalye kızın ulaşması için fazla yüksekmiş.
Sonra anne ayının ortanca koltuğunu görmüş. Ama o da oturmak için fazla yumuşakmış. Ardından bebek ayının küçük sandalyesini fark etmiş. Ona oturmuş ama aniden gürültülü bir çatırtı sesiyle kırılmış sandalye. Zavallı kız güm diye yere düşmüş. Birden uykusunun geldiğini hissetmiş ve biraz dinlenmek için üst kata çıkmış. İlk önce baba ayının kocaman yatağını görmüş. Yatağa tırmanıp çıksa da sert ve rahatsız bulmuş ve fazla yerleşmeden yataktan aşağı atlamış. Sonra anne ayının orta büyüklükteki yatağını denemiş. Ama o da fazla yumuşakmış. Çarşafların arasına adeta gömülmüş. Kendini yataktan aşağı atmış yine. Sonunda bebek ayının küçük yatağını bulmuş. Yatak o kadar rahat görünüyormuş ki çarşafı ayarlayıp yatağın içine atlayıvermiş. Kısa bir süre sonra da mışıl mışıl uyumaya başlamış. Tam o anda kulübenin kapısına doğru gelenler de kimlermiş böyle? Elbette yürüyüşten dönen ve karınları gerçekten çok ama çok acıkan ayı ailesiymiş. Baba ayı büyük kasenin eline aldığında şaşkınlıkla bağırmış. "Birisi benim lapamı yemiş," demiş. Anne ayı da aynı şaşkınlıkla, "Ah, birisi benim lapamı da yemiş." Hemen yavru ayı da kasesinin yanına koşmuş. "Birisi benim lapamı da yemiş." Sonra baba ayı,
"Birisi benim sandalyeme oturmuş,"
demiş. Anne ayı, "Benimkine de," diye karşılık vermiş. Yavru ayı ise ağlamaya başlamış. "Birisi benim sandalyeme de oturmuş hem de kırmış." Üç ayı birden neyle karşılaşacaklarını merak ederek üst kata yönelmişler.
"Birisi benim yatağımda uyumuş,"
diye kükremiş baba ayı. "Birisi benim yatağımda da uyumuş," diye bağırmış anne ayı. "Birisi benim yatağımda da uyumuş," diye sızlanmış bebek ayı. "Üstelik hala yatağımda, baksanıza." Bütün bu bağırış çığırış zavallı kızı uykusundan uyandırmış. Onu inceleyen üç ayıyı karşısında görünce şaşkınlıktan ne yapacağını bilememiş. Kızcağız hemen yataktan atlayıp merdivenlerden aşağı koşmuş ve evden dışarı fırlayıp koşabildiği kadar hızlı bir şekilde koşup oradan uzaklaşmış. Ormanın içine uzanan yola girip evinin yolunu tutmuş. O günden sonra da bir daha asla ormanda yalnız dolaşmaya çıkmamış.